Evet değerli arkadaşlar. Burası Mersin Yeşil Vadi. Kayacı Vadi diyenler de var. Böyle vadi boyunca övülen bir piknik alanı. Onun için çekip size göstermek istedim. Şu şekilde yol üstünde yol üstünde bu şekilde mesire alanları var. Biz de hemşirenin aile yerine doğru tuttuk yani. Girişte bir var. Evet. Merak edenler için masa fiyatları arkadaşlar. Masa şu suyun ortasındaki. Onlar yüz lira. Şu çardaklar iki yüz lira. Biz çardak tuttuk. Normalde üç yüz lira dedi ama iki yüz liraya anlaştık. Şöyle bir göstereyim. Merak edip buraya gelenler için. Şurada böyle çardaklar var. Şöyle masanın üstüne. Evet, şu masalar yüz lira. Şöyle gidiyor. Şuradan bir gidelim. Biz erken geldiğimiz için birçok çardak boş şu an. Yani size erken gelmenizi tavsiye ediyoruz. Şu an saat dokuz. Bir saatte yakında yol sürdük arkadaşlar. Şöyle sıra sıra çardaklar şu an boş. Bir tane çardağı da şöyle göstereyim. Evet. Bir de köprüden karşıya geçelim arkadaşlar.
Mustafa buraya yönlendirebilirsin.
Oh ne güzel esiyor. Şurada biraz durayım.
Evet, suyun boyu yaklaşık olarak kırk santim arkadaşlar. Çocuklar atla girip eğlenebiliyor. En derin yer ileride. Bir metre gibi gözüküyor. Arkadaşlar en son birkaç yıl önce Mersin'e gelmiştim. Bu sıcağı gerçekten unutmuştum yani. Rahatsız edici bir sıcaklığı var. Durduğun yerde terliyorsun. Nem yani. Antalya'dan biraz daha az. İşte bu havalardan serinlemek için kaçılan yerlerden bir tanesi.
Bir masa yetmez. Bir masa yetmez. İmkanı yok abi. Bir masa, iki masa bir sehpa geldi. Pardon abi.
Ee,
Hamza abi. Hamza abi. O sehpayı al kendi tarafına. Gel gel.
Evet tamam. Sanırım şimdilik biz şu masayı tuttuk arkadaşlar.
İstersen şuradan iki masa ayarla.
Çardak.
Az sonra sabah güneşi geçer. Hiçbir şey kalmaz.